Merhaba, ben Emrah YALÇINALP. Bugün Ben Nerden Bilim'de size son 20 yıldır dünyanın gündemini gerçekten çok yoğun bir şekilde tutan, meşgul eden ve birçok kişinin kafasında soru işareti oluşan, önceleri Avrupa'nın doğu ülkelerinde, Doğu Avrupa'da ve bizim ülkemizde ama sonra internetin yaygınlaşmasıyla artık dünyanın her yerinde sıkça karşımıza çıkan bir sorudan, bir fenomenden bahsetmek istiyorum. O da şu: kaktüs bizi radyasyona karşı korur mu? Aslında bizim radyasyonla ilişkimiz insanlığın ilk çağlarından beri var olan bir ilişki. Ama biz niyeyse radyasyon deyince aklımıza hemen böyle patlamalar ve kötü anılar geliyor. Benim jenerasyonum için bu çok anlaşılabilir bir şey. Çünkü biz Çernobil patlamasıyla büyüyen ve bunun yankılarını sürekli dinleyen bir jenerasyonuz. Yeni jenerasyon için de aynı patlamanın dizisi çekildi. Yine son zamanlarda işte Japonya'da Fukushima'da meydana gelen o büyük devasa tsunami sonrası oluşan nükleer patlama, nükleer santralin patlamasıyla tekrar gündeme gelen bir konu oldu. Elbette radyasyon bu açıdan bakıldığında korkulması gereken bir şey. Ama şöyle bir talihsizliği de var kelimenin. Dünyanın bütün dillerinde radyasyon deyince çok büyük bir kütle akla geliyor. Çok büyük bir boşluğu dolduruyor bu kelime. Oysa radyasyon hakkında biraz konuşmak gerektiğinde şunu görüyoruz. Temelde iki farklı radyasyon biçimi var. Bunlardan birincisi manyetik radyasyon ki manyetik radyasyon elektrik ve manyetik dalgalardan oluşan pür enerji, saf enerjidir. Ve günlük hayatta bizim karşımıza sık sık çıkan, kullandığımız elektrik eşyalarından bize vuran, bize temas eden radyasyon türüdür bu. Ve bunun alt türünde, alt segmentinde, alt grubunda uzun dalgalı radyo frekanslarının olduğu dalgalar, ortada görünür ışık ve diğer uç kısmında da dalga boyu küçük ama frekansı oldukça yüksek ve nispeten tehlikeli X ışınları yani röntgen ışınları ve gama ışınları var ki gama ışınları gerçekten çok tehlikeli. Bunu ayrı inceleyeceğiz zaten, bundan bahsedeceğim. Ama bu manyetik radyasyon kısmı iyi anlamak lazım. Bu manyetik radyasyonun yapılan bilimsel çalışmalarda iyonik olmayan kısmının herhangi bir sağlığımıza zarar veren bilimsel bir kanıt yok henüz. Yani sıklıkla sorulan soru şu, işte saç kurutma makinesi, bilgisayar ekranı, cep telefonu, işte bunların sayısını arttırmak son derece mümkün. Bunların sağlığımıza ciddi zarar veren bir radyasyon yaydığına dair bir kanıt var mı? Yapılan birçok çalışma manyetik radyasyon bu kısmı için gerçekten herhangi bir endişelenecek durum olmadığını ortaya koyuyor. Bir de nükleer radyasyon kısmı var. Nükleer radyasyon gerçekten aklımıza radyasyon deyince bizi korkutan o asıl problematik kısmı oluşturuyor diyebiliriz. Biliyorsunuz bütün maddelerin çekirdeğinde artı yüklü protonlar vardır. Ve bu yükler birbirini itmesi gerekirken bu çekirdek bunları bir arada tutmak için ciddi bir çaba sarf eder. Ama bazı izotoplar Kararlı hale geçme eğilimindedir. Bunun için de elektrik transferi yapma arzusundadırlar ve bunu yaparken de bir enerji açığa çıkartırlar. İşte biz bunlara radyoaktif elementler diyoruz, radyoaktif maddeler diyoruz. Ve bu iyonize olmuş, bu nükleer radyasyonun tamamı bu iyonize olmuş radyasyondur. Ve evet, gerçekten bunlar oldukça tehlikelidir. Zaten birçok ülkede de bu nükleer santralleri bu enerjiyi kullanmak için kurar. Temelinde açığa çıkan bu çok büyük enerjinin kullanılması mantığı yatmaktadır. Bununla birlikte mesela radon gazı doğal bir radyoaktif elementtir. Ve biz hiçbir şey yapmıyorsak bile, yani bugün ben burada oturuyorken veya mesela bu etrafındaki elektrikli aletlerin hepsini kapatsak da sonuçta radon gazının varlığı zaten bize bir radyoaktif etkime yapar, bir radyoaktif yansıma yapmakta. Yani hani bu yeni bir fenomen değil. Dünya var olduğundan beri biz radyasyona maruz kalıyoruz. Yine mesela çok ilginç, muz bünyesinde bol miktarda potasyum barındırır ve potasyumdan ötürü de kısmen radyoaktif bir maddedir muz. Hani böyle çok fazla örnek vermek mümkün. Ama genel olarak şunu söyleyebiliriz. Manyetik radyasyon nispeten masum bir radyasyon. En azından bilimsel olarak ispatlanmış bir zararı henüz yok. Bir de nükleer radyasyon kısmı var. Nükleer radyasyon tamamı bunların iyonize olmuş radyasyon, iyonik radyasyon ve bu gerçekten sıkıntılı bir durum ifade ediyor. Manyetik radyasyonun da üst kısmını oluşturan X ışınlarının olduğu ve gamma ışınlarının olduğu kısım tehlikeli sayılabilecek o iyonize radyasyonu ifade ediyor. Şimdi bu noktada şunun altını çizmek lazım bir kez daha. Hani bilimsel gerçeklerle konuşuyorsak eğer bu manyetik radyasyonun iyonize radyasyonla, yani nükleer radyasyonla kıyaslandığında aradaki tek benzerlik içerisinde geçen radyasyon kelimesi. Çünkü çok farklı şeyleri ifade ediyorlar. Bunun için de hani manyetik radyasyonun bilimsel anlamda kanıtlanmış birçok deneyle masum olduğunu ve insan sağlığını doğrudan tehdit eden herhangi bir soruna neden olmadığını söylemek mümkün. Bu tüm nükleer radyasyonun iyonlaştırıcı radyasyon olduğunu bilmek ve bundan korkmak mantıklı. Ama günlük hayatta bizim maruz kaldığımız radyasyonun manyetik radyasyon olduğunu ve bunun nispeten masum, bilimsel olarak herhangi bir destekle sağlığımıza zarar verici bir radyasyon olmadığını tekrar tekrar belirtmekte fayda var. Şimdi bunu ölçerken de bilim adamları tabii bunu kafadan atmıyorlar. Radyasyonun insan sağlığına zararını anlatan bir silsile oluşturulmuş. İsveçli bir bilim adamının adından bu birim kendinin adını alıyor. Sievert diyoruz buna. Bu Sievert da 1 ile 4 arasında bölümlere ayrılmış. İşte 1 Sievert'lık Radyasyona maruz kaldığınızda işte bu size kendinizi kötü hissettiriyor ve kusturuyor falan. Ama bu mesela 4 sievert olduğunda artık yaşayamıyorsunuz. Hayatınızın sonuna gelmiş oluyorsunuz. İşte bu radyasyonun bize nüfuz etmesiyle oluşan bu zarar verme birimi şu açıdan değerli. Biz günlük hayatımızda yaklaşık üçte biri doğal bir element olan radon gazından olmak üzere 6 milisievert, yani 1 sievert'ın binde 6'sı kadar radyasyonu zaten alıyoruz. Bu şu demek, isteseniz de kaçamayacağımız ciddi bir radyasyon yükünün içerisindeyiz. Çünkü zaten radon gazından maruz kaldığımız bir radyasyon var ve bu atmosferin içerisinde var olduğumuz müddetçe bundan kaçamıyoruz. Bununla birlikte bu emniyet seviyeleri var. Mesela en çok zararlı olduğu düşünülen, hakkında en çok spekülasyon yapılan konulardan bir tanesi diş röntgeni. Yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Eğer yılda 1200 tane diş röntgeni çektirirseniz, ki yaklaşık olarak bugün de 2,5-3 tane diş röntgeni demektir. Ancak bu emniyet seviyesinin oralara geliyorsunuz. Yani eğer yılda 1200 tane röntgen filmi, diş röntgeni çektirmiyorsanız çok fazla korkacak bir şey yok. Ya da günde 170 tane muz yerseniz bir yılın sonunda zaten bu seviyeye geliyorsunuz ama günde 170 tane muz yerseniz zaten radyasyona sıra gelmeden şeker komasından ölürsünüz. Dolayısıyla bilimsel sınırlar dahilinde baktığımızda durum bu. Şimdi tabii bu durumda şunu söyleme hakkınız elbette var. Tamam, diyelim ki bu manyetik radyasyon bana zararlı değil ama ben yine de bunun bana temas etmesini istemiyorum. Bu durumda masanın üzerine bir kaktüs koysam yine faydası olur mu olmaz mı? Şimdi bu durumda da bir iyi bir kötü haberim var. Evet, masanızın üzerine bir kaktüs koyarsanız bu bir takım bazı radyasyonu bloklar gerçekten, ama kötü haber de şu: ne koysanız bloklar. Yani kaktüsün bir obje olmasından ve her objenin bir miktar radyasyon bloklamasından başka üstün bir tarafı yok. Kaktüs ya da genel olarak sukulent bitkiler bünyelerinde su barındırdıkları ve etli bir yapıya sahip oldukları için evet, belki normal bitkiye göre bir tık daha fazla bloklayabilirler ama bu durumda da şunu söyleyebiliriz. Alın bir karpuz koyun. Karpuz daha çok radyasyon bloklar. Ya da sevmediğiniz bir insanı gelin koyun. O daha çok bloklar. Tabii burada mesele şu ama bir kere evet, bir monitörden gelen radyasyonun bir zararı yok. İki, tıpkı kaktüs gibi bütün nesneler radyasyon bloklar. Üç ve en önemlisi, bu manyetik radyasyon doğrusal yayılan bir şey. Yani sizin Bir radyasyon varsa ve onun size temas etmesini istemiyorsanız yapmanız gereken şey radyasyon kaynağıyla sizin aranıza onu koymak. Yani bu durumda monitörle sizin aranıza bir kaktüs koyarsanız ve bu kaktüs ekranınızı tamamen kaplarsa evet, hani bu manyetik radyasyona maruz kalmazsınız. Ama bunu yapmak için de zaten ekranı göremezsiniz. Bu zaman da ekranı kapatmış olsanız aynı şey. Yani sizin monitörde gördüğünüz ışık zaten radyasyon dediğimiz şey. Dolayısıyla monitörü görüyorsanız o size temas ediyor demektir. Bu nedenle de yani bu yayılımın ışınsal olmasından dolayı da masanızın üzerinde herhangi bir yere koyacağınız bir kaktüs böyle bir kalecinin topu atlaması gibi bütün atlayarak radyasyonları toparlayarak bünyesine çekmez. Bir daha söylüyorum. Manyetik radyasyonun zaten zararı yok. Evet, kaktüs bir obje olduğu için bir miktar radyasyonu bloklayabilir. Ama bunun için de zaten olağanüstü bir şeye gerek yok. Herhangi bir obje koyarsanız zaten o da kaktüs gibi bloklayacaktır. Dolayısıyla kaktüsün radyasyonu bloklama etkisi bir şehir efsanesidir ve ispatlanmış böyle bir çalışma yoktur. Tam tersine, bunun tam tersini söyleyen çalışmalar mevcuttur. Dünyanın birçok yerinde yapılan çalışmalar bu manyetik radyasyona uzun süre maruz kalan insanların normal yaşam süren insanlarla aralarındaki sağlık ilişkilerini araştırmış. Mesela bildiğim kadarıyla bir radar merkezinde çalışan insanların sağlık durumlarıyla normal insanların sağlık durumlarını karşılaştıran ve radarda çalışanların sürekli manyetik radyasyona maruz kalmalarına rağmen anlamlı bir sağlık durumu farkı oluşturmadığını ispat eden çalışmalar var. Bununla birlikte çok ilginç bir şekilde kaktüsün radyasyonla ilgisi olmadığına dair ortaya konmuş bir çalışma var ki bu çok ilginç bir şey. Mesela ben böyle bir çalışma yapmazdım çünkü bilim pozitif ipuçlarından faydalanan bir alandır. Yani mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. Diyelim dünyanın en yüksekten uçan kuş türünü alıp onların akciğerlerinde olağan dışı bir durum olup olmadığına bakabilirsiniz. Çünkü biz yükseldikçe oksijenin azaldığını biliriz ve kuşların oksijenli solunum yaptığını biliriz. Bu çok yerinde bir şüphedir. Ama siz kura çekip herhangi bir kuş türünün ciğerlerini incelemeye gerek duymazsınız. Çünkü tavukla tavus kuşunun bu anlamda bir farkı yoktur. Bunlar aynı atmosferin içerisinde aşağı yukarı aynı şartlarda yaşarlar. Buna rağmen çok değerli bilim adamlarının bu kaktüsle alakalı çalışma yapmış olmalarını çok anlamlı buluyorum. Çünkü ben niçin kaktüs sorusuna bir cevap bulamadığım için ve bunun cevabının da çünkü böyle bir söylenti var olmasının çok bence yeri sağlam bir cevap olmadığı için hani ben bunu yapmazdım. Ama ekranlarda gördüğünüz gibi bu çalışma yapılmış ve böylece kaktüsün radyasyonu bloklamasıyla alakalı ya da radyasyonu absorbe etmesiyle ilgili bir etkisinin olmadığı zaten ispatlanmış durumda. Burada şu soruyu sorabiliriz. Peki bu kadar insan boş yere mi kaktüs yetiştiriyor. Yok, kaktüs yetiştirin. Kaktüs çok güzel bir <laughs> bitki. Bana bu soru sorulduğunda bugüne kadar mesela hiç yani radyasyonla ilgisi olduğunu sanmıyorum ama siz yani her ihtimale karşı tutun diyordum. Bunun nedeni şuydu. Radyasyonla alakası olmadığı kesin, onu her zaman bildiğim bir şeydi zaten. Ama kaktüsün çok özel iki tane faydası var. Mutlaka bahsedilmesi gereken iki tane faydası var. Bunlardan birisi şu. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. 2,5 diyelim. Bu önce yarım, yarım olandan başlayayım. İnsanlarda placebo etkisi denen bir şey var. Yani siz bir insana bir şeker verdiğinizde ve bunun çok kuvvetli bir ağrı kesici olduğunu söylediğinizde insan onu içince gerçekten ağrısının geçtiğini hissediyor. Çünkü vücudu o şekeri alırken onun bir ilaç olduğunu çok inandığı için böyle bir tepki veriyor. Salgıladığı endorfinle büyük ölçüde. O ağrıyı hissetmiyor. Bunun tam tersi de var. Nocebo etki. Nocebo da şu demek. Eğer siz bilgisayar ekranından ya da ışıktan ya da başka saç kurutma makinesinden size gelen radyasyonun zararlı olduğu hissiyle yaşıyorsanız bu hissin oluşturduğu bir takım semptomlar ortaya çıkabiliyor. Ve bu radyasyondan bağımsız, radyasyon çünkü hani etkili olan bir şey değil bu konuda. Ama bundan bağımsız bu semptomları görmeye başlayabilirsiniz. Hani işte bu durumda kaktüsün varlığı sizi rahatlatıyor ve plasebo etkisi oluşturuyor. Yani siz o kaktüsü ağrınızı geçiren şeker gibi görüyorsunuz ve orada olduğu müddetçe kendinizi iyi hissediyorsunuz. Hani böyle bir şey var olabilir. Bu 0.5'lik faydası. Gelelim diğer çok önemli iki faydasına. Sukulentlerin kısaca Crassulacean Acid Metabolism denen ve bunların baş harfinden oluşan CAM diye CAM olarak isimlendirilen bir metabolizmaları var. Bu çok özel bir metabolizma. Biliyorsunuz sukulentler yani kaktüsgiller kurakçıl bitkiler ve bu nedenle suyu bünyelerinde çok iyi depolamak ve su kaybetmemek durumundalar. Çünkü adam zaten günlük hayatını çölün ortasında geçiriyor. Buna bağlı olarak da zaten çok az su olan bir coğrafyada mümkün olduğunca suyu bünyesinde tutmakla mükellef. Bunu yapmak için de bu CAM yani bu bahsettiğim metabolizma bütün bitkiler gün boyunca güneş varken hem solunum yapıp hem fotosentez yaptıkları için yani hem oksijen üretip hem oksijen tükettikleri için su kayıpları oldukça fazla oluyor. Çünkü solunum yapmak için stomalarını açmak durumundalar ve bu stomada terlemeyle bol miktarda su kaybediyor. Tabii çöl ortamında gündüz sıcaklık 50 derece ve nem oranı çok düşük. İnanılmaz hızlı bir buharlaşma var ve kaktüsler inanılmaz hızla su kaybediyorlar. İşte bunu önlemek için kaktüsler bu gaz alışverişini bu CAM denen metabolizma sayesinde sadece gece yaparlar. Bu şu demek, bütün bitkiler fosur fosur oksijen tüketiyorken Kaktüsler gece stomalarını açarlar ve ortama bolca oksijen pompalarlar. Bu çok iyi bir şeydir. Ve bildiğiniz oksijen bombalarıdır kaktüsgiller, sukulent bitkiler. Gece siz uyurken su kaybetmemek adına gece hava sıcaklığı düşükken açtıkları stomalarından ortama bolca oksijen verirler. Ve bu çok değerli bir şeydir. Bu yüzden siz bol miktarda kaktüsü masanızın üzerine tutabilirsiniz. Belki radyasyon açısından bir faydası yoktur ama sizi psikolojik olarak rahatlatır. Bunun yanında ortama ciddi bir oksijen kaynağı sağlar. İkinci çok önemli özelliği volatile organic compounds denen bir kavram var. Yani bunu uçucu organik bileşenler olarak düşünebilirsiniz. Etrafımızda kullandığımız bir sürü madde, boya, deterjan, plastik, halı, yemek, yakıt, kozmetik, sigara, aklınıza gelen hemen hemen her şey, mobilya. Bunlardan bu VOC denen, VOC olarak kısaltılmış organik bileşenler bulunduğumuz ortama bolca yayılır. Ve bu bizde göz ve boğazlarda yanma, öksürme gibi ciddi rahatsızlıklar, alerjik reaksiyonlar neden olur. Yaşam kalitemizi ciddi anlamda düşürür ve bunlara uzun süre maruz kalmanız durumunda da çok daha ciddi hastalıklara neden olabilir. Akciğer kanserleri bunlardan bir tanesi. İşte bu benzen, formaldehit, amonyum gibi birçok tehlikeli bileşenin ortama yayılmasını engelleyen çok ciddi bir kitledir sukulent bitkiler. Bununla ilgili yapılmış onlarca çalışma var. Bulunduğunuz mekanda bu bitkilerin bulunması, bu bahsettiğim VOC denen bu organik esaslı bileşiklerin, o zararlı maddelerin ortama salınmasının sonucunda oluşan o kirliliği yok ederler. Mesela deterjan alıyorsunuz, işte yerleri siliyorsunuz ve temizlendiğini zannediyorsunuz yerlerin ama o VOC sayesinde temizlendikten sonra da bir organik bir kirlilik söz konusu olabiliyor atmosferde, yani bulunduğunuz yerin atmosferinde. Mesela mobilya alıyorsunuz, yeni, çok güzel, böyle gıcır gıcır. Sonra işte onu evinize koyuyorsunuz, bir bakıyorsunuz ki nedeninin ne olduğunu bilmeden boğazınızda bir yanma, gözler kıpkırmızı, burnunuz akıyor. İşte nefes almakta zorlanıyorsunuz. İşte bu tür şeylerin temel nedeni hep bu VOC dediğimiz organik esaslı, organik bileşenler, organik kirlilik unsurları. İşte bulunduğunuz mekanda sukulent bitkilerin bulunması bu kirliliği de ciddi anlamda yok ediyor. Bu anlamda da kaktüs oldukça faydalı bir bitkidir. Toparlayacak olursak Bir kaktüsün sizi radyasyondan koruma ihtimali o kaktüse sizin onun sizi radyasyondan koruduğuna inandığınızı söylediğinizde gülmekten ölme ihtimalinden daha düşük değil. Bunu akılda tutmak lazım, bunu unutmamak lazım. Bununla birlikte kaktüsün ya da genel olarak sukulent bitkilerin var oldukları alanda özellikle havanın kalitesini artırmak gibi, bol bol oksijen vermek gibi, sadece bunu sukulentler yapıyor. Bu kem, daha doğrusu orkideler de böyle mesela. Öforbiyalar var, sütleğenler, bunlar da böyle. Hani birkaç özel bitki türünden bahsedebiliriz, cinsinden bahsedebiliriz. Gece oksijen pompalarlar bunlar bulundukları ortama. Bu anlamda hava kalitesini cidden artırırlar. Ayrıca bu Volatile Organic Compounds dediğimiz, VOC dediğimiz bu organik kirliliği de ciddi anlamda önlerler. Bu yüzden siz masanızda kıyıda köşede bir kaktüs bulundurun. Ama üzgünüm, radyasyonla en ufak bir alakaları yok diyerek bugünkü yayını da sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.